Merhaba arkadaşlar, ben GTA 5 mod kurulumlarından Volkan. Şimdi size İronMan Mod kurulumunu öğreteceğim arkadaşlar. İlk önce yapmamız gereken arkadaşlar GTA 5 şeylerini indirmek, İronMan modunun şeylerini indirmek, dosyalarını indirmek. İlk önce yapacağımız şey arkadaşlar, buradan ilk önce Google'a girip GTA 5 İronMan Mod yazmak. Ondan sonra arkadaşlar alt aşağı inip GTA X Scripting Blogspot diye bir yer var. Oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya girdikten sonra arkadaşlar alta iniyorsunuz. Asi Loader var. Sadece tek buna tıklamanız yeterli. Öbürüne tıklamasanız da olur. Çünkü ikisi de aynı sayfa. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra aşağı iniyorsunuz. Burada download kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar, indiriyorsunuz. Size göstermelik indireyim. Ondan sonra arkadaşlar script hook v.net'e giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar buradan indirmeniz gereken iki tane şey var. Birisi Microsoft Net Framework, birisi de Visual C++ Redistributable Patch Package falan filan. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu da indiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burayı kapatıyorsunuz. Burada İronMan şeyini vermiyor arkadaşlar. Dikkat edin. Sonra burayı kapatıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Google'a girdikten sonra GTA 5 yok hayır. GTA X Scripting yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra zaten karşınıza çıkacak. GTA X Scripting Blogspot. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra My GTA 5 Mods diyorsunuz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar burada İronMan 5 Installation Guide Armors and Script diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar aşağıya iniyorsunuz. Script diyor. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Bunu bekliyorsunuz, burada indiriyor zaten. İndirdikten sonra arkadaşlar buradan hangisini istiyorsanız. Armor Mini Hulk Poster arkadaşlar Iron Man'in ultrasıdır. Yani size örnek olarak bu videodan göstereyim. Budur arkadaşlar. Normal İronMan'i indirmek istiyorsanız arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. İndiriyoruz.
İndirdikten sonra arkadaşlar burada gözüküyor. Var makine var. Iron Man'in askeri şeyi. Askeri makinası. Ondan sonra arkadaşlar inmesini bekleyelim biraz. Kotayı açtım yani, o yüzden internet yavaş. Kusura bakmayın yani. Her neyse o doldu, doldu zaten. Şimdi arkadaşlar ilk yapmanız gereken Script Hook Iron Man 5 Mark 3'ü atmak. Bunları açtıktan sonra arkadaşlar bunu alıp ilk önce Script Hook'la başlayalım. Bilgisayara giriyorsunuz. Ben kısadan hemen Grand Theft Auto'ya hemen GTA 5'e giriyorum. Buraya girdikten sonra şu bin dosyasını GTA 5'in içine atmak. Ben önceden yapmıştım, o yüzden şimdi yine gösteriyorum. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunu kapatıyorsunuz. Şimdi Iron Man 5 V132 giriyorsunuz. Bunları ilk önce bir masa üstüne çıkartın. Çıkarttıktan sonra bu pek işinize yaramayacak çünkü ben zaten anlatıyorum. Bunu siliyorsunuz arkadaşlar. Ne audio. Ondan sonra script hook. Ondan sonra script hook öbürünü yani tek tek, yani tek tek değil de yani böyle setin arkadaşlar, atın içine. Sonra script'i ekliyorsunuz. Ekledikten sonra script'i içine giriyorsunuz. Şöyle bir şey olması lazım. Yok, böyle değil. Bakayım bir dakika arkadaşlar. Ha, böyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Bunu ben şimdilik sileyim. Sileyim arkadaşlar. Size en başından göstereyim. İlk önce yapmanız gereken şu öbür dosyaya girip Mark 3 by Julian diyor. Bunlar arkadaşlar alıyorsunuz masa üstüne. Aldıktan sonra kapatıyorsunuz. Bunu da kapatıyorsunuz. To script folder'a giriyorsunuz. İçinde Iron Man 5 Flash var. Bunu script'in içine girip Iron Man 5 zaten Flash olmayacak burada. Bunu buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Eğer script dosyası da yoksa buradan yeni klasör oluştur diyerek script klasörünü oluşturabiliyorsunuz. Oluşturduktan sonra bunun içindekileri atıyorsunuz oraya arkadaşlar. Attıktan sonra bu pencereyi kapatıyorsunuz. Sonra Armor Parts'a giriyor. Bunları yüklemek için bize gereken OPEN 4, yani şu program.
Bunu arkadaşlar ben şimdi 2 dakikaya yok ya da silmeyeyim. Yaptıktan sonra arkadaşlar burada duruyor işte. Yine GTA 5'in ana menüsüne giriyorsunuz. Ondan sonra Windows tuşu ve R'ye tıklayarak buraya AppData yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra lokale girip New Technology Studio diyor. Buraya giriyorsunuz. Apps'e tıklıyorsunuz. Open 4'e tıklıyorsunuz. Ve buradan bir dakika, Games diyorsunuz. 5 diyorsunuz. Çarpı 64 diyorsunuz ve Open 4 A'sı var burada arkadaşlar. Bunu kopyalıyorsunuz. Sonra bu pencereyi kapatıp buraya sağ tıklayıp buraya yapıştır diyorsunuz. Burayı yapıştır dedikten sonra arkadaşlar böyle duruyor. Böyle durduktan sonra arkadaşlar şimdi şey yapıyorsunuz. Open 4'ü atıyorsunuz. Open 4'ü açtığınız zaman şurada Windows'a tıkladığınız zaman ilk önce Starting çıkmayacak karşınıza. Starting çıkmayacak. O yüzden arkadaşlar karşınıza böyle bir şey çıkacak. Ondan sonra GTA 5'in kurulu olduğu klasörü seçip oradan Continue'ye tıklayıp Continue'ye tıklayıp sonra Starting gelecek. Açıldıktan sonra arkadaşlar bir tane mods klasörü oluşturun. Yeni klasörden mod klasörü oluşturun. İsmini mods koyun. Koyduktan sonra aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Çarpı 64 G çarpı 64 G nokta RPF'yi kopyalayıp yukarı çıkıp mods'un içine koyuyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra Open 4'e geri dönüyoruz. Geri döndükten sonra arkadaşlar mods'a giriyorsunuz. Ondan sonra çarpı 64 G'ye tıklıyorsunuz. Levels diyorsunuz. GTA 5 diyorsunuz. Generic diyorsunuz. Ve buradan Cut Objects'e giriyorsunuz. Girdikten sonra buradan Edit modu atıyorsunuz. Buraya evet deyin. Evet dedikten sonra artı diyorsunuz. Artı dedikten sonra arkadaşlar buradan masa üstüne, masa üstünden Armor Parts bak. Armor Parts'a giriyorsunuz ve buradakinin bütün hepsilerini seçiyorsunuz. Shift'e basın. En üsttekini seçin. Ondan sonra Shift'e basılı tutun. Bir alt, en alttakini seçin. Zaten böyle seçmiş olacak. Ya da CTRL A yapabilirsiniz. Her neyse buradan aç diyorsunuz ve buraya yüklüyor. Sizde tıkanacak ilk önce Open 4. Sakın kapatmayın. O yüklüyor çünkü yükleme anlamında tıkanıyor. Yükledikten sonra arkadaşlar bununla irtibatınız bitiyor. Oyuna şimdi arkadaşlar girelim. Ben videoyu keseceğim. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce videoyu kesmiştim ve şimdi devam ediyoruz. GTA 5 açıldı. Şimdi arkadaşlar CTRL N'ye tıklıyorsunuz ve karşınıza böyle New Bots diye bir yer gelecek.
Bunlara tıklamanız için arkadaşlar numpad var ya sağ tarafta. Numpad'dan 2 8 var. 8 yukarıya çıkar, 2 aşağı iner, 5 de seçer. Seçtikten sonra arkadaşlar buradan ilk önce bak sizde şu sadece yanlış seçtim, kusura bakmayın. İlk önce arkadaşlar sizde olacak şey sadece şu Mark 3 by Julian NB'dir. Buraya 5'e tıklıyorsunuz arkadaşlar, üstüne gelip şu alttaki arkadaşlar yeşiller sizde olmayacak. İlk önce aktif etmeniz lazım. Ondan sonra arkadaşlar ilk size vereceği karakter şudur. İlk size vereceği karakter arkadaşlar budur. Ondan sonra arkadaşlar oyunu kapatıyorsunuz. Oyunu kapatıyorsunuz ve Enter'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar tekrardan GTA 5'in klasörüne gelip buradan yok bir dakika scripts'e giriyorsunuz. Burada arkadaşlar mods_log.txt diye bir tane yeni metin belgesi oluşacak. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar böyle bir yazı çıkmayacak. Burada arkadaşlar bir yazı çıkacak. Sizin şeyinizle ilgili. Sizin bilgisayarınızla ilgili, isminizle falan ilgili. İşte arkadaşlar. Yani kusura bakın bir dakika pardon. Buradaki yazı çıkacak. Buradaki yazıyı arkadaşlar kopyalayıp GTA X Scripting Blogspot'a girip buradan nereden hani indirdik ki arkadaşlar şeyi. Buraya gelip arkadaşlar buradan yok arkadaşlar burada demiş. Siz yukarıdan My GTA 5 Mods'a tıklayıp aşağıya inip arkadaşlar GTA 5 Iron Man'e şu Iron Man Script moda tıklayıp giriyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar burada arkadaşlar bir dakika. Burada da tıklandı ya, kusura bakmayın. Aktivasyon o şey. Buradaki yazıyı arkadaşlar tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada aktivasyon var.
Buradaki yazıyı arkadaşlar kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra buraya CTRL V yapıp ya da yapıştır deyip submit diyorsunuz. Buradaki yazıyı arkadaşlar kopyalıyorsunuz. Sonra tamam diyorsunuz. Ve burayı kapatıyorsunuz. Burayı kapattıktan sonra arkadaşlar GTA 5'in kendi klasörüne gelip buraya yeni metin belgesi oluşturup ismini IMVK koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu arkadaşlar bir dakika. Bunu arkadaşlar açıyorsunuz ve buraya CTRL V diyorsunuz ya da yapıştır diyorsunuz. Ve böyle bir şey çıkıyor. Hiç şey etmeyin. Direktman X'e tıklayıp kaydet deyip kaydediyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar oyunu atıyorsunuz. Yine videoyu kesiyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi oyun açıldı arkadaşlar. Şimdi CTRL N'ye tıklayıp 5'e tıklayıp arkadaşlar aşağı iniyorsunuz ve Equip Armor Mark 3 by Julian Nib'e girip 5'e tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar artık sizlere şu aşağıdaki gibi yeşil şeyler olacak arkadaşlar. Şurada arkadaşlar makine gun diyor bak. Evet, gördüğünüz gibi makine gun diyor. Bu onu değiştirmek için arkadaşlar CTRL E'ye tıklayıp Darts'a geçiyor. Bu da insanı arkadaşlar bayıltıyor. Sonra Space'e arkadaşlar 2 saniyelik ya da 1 saniyelik basılı tuttuğunuz zaman uçmaya geçiyor. Arkadaşlar bir dakika. Sen görelim. Shift'e basınca havaya kalkıyor. CTRL'ye basınca iniyor arkadaşlar. Şurada var. Yani space'e basılı tutup düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tıklıyorsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar insanı bayılttı. Daha doğrusu öldürdü. Sonra arkadaşlar CTRL E'ye tıklayıp Missiles. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sonra bir dakika arkadaşlar, polisleri bir göndereyim. Sonra arkadaşlar bir tane araba gelsin. Hah, geliyor. İlk kurban. Geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar fırlattı. Füzeyi de gönderdim. Şimdi Şimdi arkadaşlar elini kırmızı konuşabiliyorsunuz. Işın çıkartıyor arkadaşlar. Lazer ışını çıkartıyor. Yine CTRL'yi getiriyorsun. Bu sefer daha büyüğünü çıkartıyor. İki katını çıkartıyor. Bakın. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ortadan çıkarmam mı? Ortadan çıkartanlar yine CTRL'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar ve en son. Arkadaşlar ortadaki ışınlar çıkartıyor. Şimdi en zarar verici olanı budur arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar işte gördüğünüz gibi modumuz böyle. Hep böyle gidiyor diyeceksiniz ki şimdi şu an ben kutu yapıyorum niye böyle gidiyor diyeceksiniz. İşte yapınca arkadaşlar tuşları gelecek arkadaşlar. W arkadaşlar 5-6 kez tıkladığınız sonra zaten sesini fark edeceksiniz. İşte ondan sonra arkadaşlar W'ye basınca hızlandıktan sonra arkadaşlar zaten 30 tane sonra arkadaşlar gidiyor. İşte keskin gidiyor. S'ye basınca arkadaşlar böyle yine durabiliyor. Arkadaşlar çıkıyorsunuz ve iniyorsunuz ve burayı takip ediyorsunuz. Düşüyoruz. Şimdi arkadaşlar modda olan şeyi, özelliği göstereceğim. Space'e basıp tutuyorsunuz arkadaşlar. Şu ay noktasına kendine bir şey oluşturduktan sonra R'ye arkadaşlar. R'ye tıklıyorsunuz ve burada fight ediyorsunuz. Bunun Iron Man'in büyük ultra olanı ise direkt space'e basıyorsunuz. Üstüne gidiyorsunuz. R'ye bir patlatıyor. Ondan sonra arkadaşlar normal olduğunuz yerden de vurabilirsiniz. Böyle ama havadan vurabilirsiniz. Belki şu oldu birisi bize vurdu. Şimdi arkadaşlar şu alanda bir şov yapalım. Lütfen birisi var burada. Görüyor musunuz? Sonra arkadaşlar Iron Sağ kırmızı yola gidebiliyorsun. Oradan bunu alıyorsun, getiriyor arabayı. Bunları alıyorsun arkadaşlar. Getiriyor. En yakın silah arkadaşlar. İşte arkadaşlar, Iron Man modumuz kuruldu. Bir dahaki bölümde arkadaşlar Iron Man'in büyük olan, yani şu mini Hulk poster'ı göstereceğim arkadaşlar. Bunu göstereceğim arkadaşlar. İşte gösteriyorum arkadaşlar. Göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sen biliyorsun. Şimdi arkadaşlar, aha bana vurdu. Aynı şey ya. Geçiyor arkadaşlar bana. Şimdi arkadaşlar arabanın R'ye basılı tutunca arkadaşlar arabayı kaldırıyor. Böyle fırlatıyor. Vurabiliyorsunuz bu şekilde. Kalkıyorsunuz, yürüyorsunuz. Güzel. Çok güzel dövüş de iyi bir şekilde yapıyorsun. Neyse, kısa bir videoydu. Oyun arkadaşlar. Bir dahaki bölümde eğer katılmak istemiyorsanız alttaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi günler, herkese görüşürüz. Bu modu yapamayanlar arkadaşlar bana mesaj atabilirler arkadaşlar. Yorum yapabilirler. Yorum yapan arkadaşlar bizzat özel gelip anlatacağım arkadaşlar. Sorun yok yani. Zaman kalırsa, vakit olsa yaparız. İşte arkadaşlar.
Shit!